Bugünün egzersizlerine hazır mıyız? Şimdi bir tane bir topum var. Metin var <laughs> falan dermişim. Met zaten var. <laughs> Ağırlıklarım var. Tatlış. Allah Allah. Hiç olmazlardan. <laughs> Halbuki. 6 kiloluk ağırlıklarım var. Bir tane topum var. Azıcık vurmaya çalışıyorum. Bir tane lastik bantım var. En ağırından taktım buraya. Aynı hizada olacağız. Ve bu ekipmanlarla bugün egzersizimizi yapacağız. Topumuz yoksa önemli değil. Biliyorsunuz ki böyle şeyleri hiç dert etmiyoruz. Sırt üstü yattığımızda kullanmak için eğer topla ilgili bir şey yaparsak durumumuza göre bakacağım. Bir tane de havlu kapıp getirirseniz inanılmaz olur. Bu arada ben de hemen egzersiz hedefimi başlatıyorum. Bir duvara ihtiyacımız var. Çünkü duvarda yapacağız. Birkaç egzersizimiz var. Şimdi ellerimden bir tanesini duvara doğru yaslıyorum. Ve bir bacağımı iyice geriye doğru alıyorum. Şöyle yapalım. Çaprazlar çapraz olsun. Yine boşluğu yakaladım. Öbür dizi 90 dereceye doğru çekiyorum. Ve bu dizinizin hiçbir koşulda şöyle hafif yan durayım. Daha iyi göreceksiniz. Siz tam yüzünüzü dönün. Hiçbir koşulda aşağı doğru düşmüyor olması gerekiyor. Her nefes verdiğimde ve bacağınızın biraz daha geride olması gerekiyor. Gerçekten kalflarınız çalışsın. Ne olacak? Hep bana soruyorsunuz. Ayak bileğim incelsin diye ne yapmam lazım öğretmenim? Kalflarım incelsin diye ne yapmam lazım öğretmenim? İşte tam bu hareket size göre. Ve tek arkadaki topuğu kaldırın. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, hafif döndüm. 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve bu ayağımı bastım. El değiştirdim. Diğer dizi çektim. Ve 20 sayı topuk kaldır. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve bastım. Öndeki dizinizin düşmüyor olması önemliydi. Squat yapacağız. Bunu topla yapacağız. Hiç ağırlıksız. Sırtımı tam yaslıyorum. Bunda da konsantrasyonunuz şöyle olacak. Bacaklarım önde.
Altınızda bir tabure var. Düşünün ki nefes verdiğinizde bir tık otur tut ve yavaşça düzel yapacağız. Toplamda tabii ki 30 sayı yapacağız. O tık, yani bir tık dur. Önemli. Tam o noktada çalışıyor olduğunuz yer çünkü. Ver nefes ve in. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23. Topunuz yoksa ortada yapabilirsiniz ama dediğim gibi bir tık beklemeyi sakın unutmayın. 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, topun sesi iğrenç. 4, 3, 2, Şekerim de suratı öyle bakıyor bana. Sevdi mi? <laughs> Ve gel. Şimdik. Ağırlığımı aldım önüme. 30 sayılık bir hareket olacak. Öne doğru eğileceğim. Kollarım kulaklarımın yanında. İlk 10'da avuç içlerimi yere doğru bakarak çekeceğim ve dirsekler 90 derece açılı olacak. İkinci 20'de de kapalı çekiyor olacağım olduğum yerde. Hazır. Al nefes ve verirken çek. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve avuç içlerini çevir. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son.
Ve ufak bir nefesle başa döneceğiz. Başta neler var? Tabii ki diz çekip topuk kaldırmalar. Yarın streç dersimiz var. Unutmayın. Yarın bir toplantıda olacağım. Trafiğin durumuna göre bence tabii ki saat 8 dersine yetişirim. 8 olmazsa 8.30 olur. Bir stretching yaparız. Sorularınızı. Yani aslında şöyle şunun şeyini daha çok karar veremedim. Çok, benim için de böyle bir heyecanlı bir şey oldu. Stretching yaparken muhabbet edebilirim. <laughs> Zaten yeterince gevşiyorum. <laughs> Ay Behlül Toş ne yapıyorsun oğlum ayağımın altında? Ya da sonrasında böyle dönüp de konuşabilirim. Onu daha bir türlü bilemedim. Ama her koşulda o soruların cevapları verilecek. <laughs> Tek elimi koydum. Tek dizimi çektim. Ver nefes ve kaldır topuk. Bunu 30'a çıkartıyorum sayısını. 30, 29, 28, 27 bacağınız vücuttan daha geride unutmayın. 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbürü. Ver nefes ve çek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve iyi. Yalnız <laughs> tabii ki. Şu iyi <laughs> ses çıkartan top, ben ve ağırlıklarla yapacağız bu squat setini. Bu fıçı fıçılara da <laughs> dayanır mısınız bilmiyorum. Ben en iyisi olsa da muhabbet konuşayım ki belki sesim onu bastırır, ne dersiniz? Saç modelimi beğendiniz mi? <laughs> Japon. Ayaklarımı biraz öne aldım. 6 kilo ağırlıklarımla 30 sayı tabii ki yaparız. Kalflarınız yorgun biliyorum. Ama İşte yorgunluğunda bir şey yok biliyorsunuz. Hazırım. Hatırlayın, geriye tabureye oturuyor gibi. Ağırlıklar ellerimde. Aşağıda her seferinde bir tık kalmayı lütfen unutmayın. Kalk yap, kalk yap gibi değil. Bir tık durduğunuzda biraz daha fazla çalışıyor olacak. 30 sayı ver nefes ve in. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Bu sefer az ses çıktı. Bence ağırlıkla iyice yapıştım diye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Hoppa, ağırlıklarımı bıraktım. <coughs> Topu da bıraktım. Hemen hop lastiğimi alıyorum. Hatırlayın, ilk 10 avuç içleri yere doğru dönük çekiş. İkinci onlar avuç içleri tavana doğru dönük. Şöyle yapacağız. İkinci 10 avuçlarımı tavana doğru çevireceğim. Üçüncü 10'da işi biraz daha zorlaştırıyorum. Bir tık daha geriye. Bir Billie Jean edasıyla arkaya doğru hiç çaktırmadan kayacağım. Hazır. Kollar önde. Uzun bir nefes al. Sırtlar dik, karnınızı içeriye doğru çekin ve geriye doğru çek. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Avuç içlerini çevir, çek. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve bir tık geriye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Son ve kollarınız <laughs> benimki gibi yanmıştır diye düşünüyorum. Ufak bir nefes. Şöyle bir şey yapabiliriz. Ben 3. setim için bu calf hareketine bir tane ufak bir ağırlık alacağım. Kesinlikle işi biraz daha zorlaştıracak ama bu alacağınız ağırlık 5 ya da 6 kiloluk lütfen olmasın. Hafif bir ağırlığınızın olması harika bir durum olur. Ben 2 kilo aldım. Nike'ın tikine uyuyor diye <laughs> değil tabii ki. 2 kilo ideal, 1 kilo daha hafif olacaktı. Hiç almamaktan iyidir yani. Fark ettim ki ama zaten onunla da uyuyor. Bu tabii önemli <laughs> bir durum değil. Şaka yapıyorum. Şimdilik tek dizi çekiyorum. Ver nefes. Lütfen diziniz oynamasın. Bunu hep söylüyorum. Önemli. Bu bacağınız da vücudunuzdan daha geride. Ver nefes ve yanlış el de. Kaldır. Aynı kol, aynı bacak. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve ay yandım. Çok güzel yandım. Çok sevdim, yandım. <laughs> Ve öbür bacak. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 2 kiloluk ağırlığıma elveda derken bir yudum su içeceğim ama suyumu almayı unuttuğum için şu anda ekrandan çıkmış olabilirim ve su sebilinden sesi duyuyor olabilirsiniz. Endişelenmeyin. Squatlarıma geçeceğim 30 sayı. Şunu şöyle yasladım.
Uzun bir nefes alıyorum. Nefes verirken oturuyorum. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve bıraktım. Hemen kol çekişlerim geliyor. Uzun bir nefes. Öne eğildim, avuçlarım yere doğru dönük ve 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve avuç içlerini çevir. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve hop zıp. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve hoppa, yine bir arka kol yanma tutulmasıyla metini seriyorum. Son bir arka bacak geliyor. Tahmin çok zor olmasa gerek. Topla yapacağım. Shoulder bridge. Ve kurtun tüyleri havalarda uçmuş idi. Çocuklarım yıkandı çünkü. Puftuk puftuk tüylerimiz yerlerde.
Hemen topuklarımı tatlış topun üstüne yerleştirdim. Başım yerde, eller yanda. Nefes verirken kalçamı kaldırıyorum yukarı. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve uzatın bacakları. Ay, topla yapınca bir başka yanıyor. Ama zaten bugün yorgundum yani. Aslında çok yorulacak bir şeyim de yoktu bu hafta. Migren tuttu salı günü, gerçekten iğrenç bir durumdaydım. Rezalet bir şekilde. Bence bu hafta onun yorgunluğu, bir de bu hava bir sıcak bir soğuk falan gerçekten aptal etti yani. Ellerim yerde. Bunu 2 tur daha yapacağız. Dizlerimi büküyorum ve kalçayı kaldır yukarı. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Bacaklarımı uzattım. Tatlış bir bekleme anına geçer iken bacaklarımı hafif hafif sallıyorum. Bu arada toplam 20,5. dakika. 95 kalorideyim. Bitirişte 100 kalori olacak. Genelde tabii böyle bir dayanıklılıklarda çok fazla kalori artmıyor. Artık yağ oranı çok fazla olmadığı için iyi bir şey ama sizde aynı şey olmayabilir. Çok çok daha fazla artmıştır eminim. Endişelenmeyin.
Tın tın tın. Tekrar kalçayı kaldırıyorum. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, ay, 4, 3, 2, son. Ay, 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 çok güzel yandım. Hemen öne doğru bir esniyorum. Yanma sebebim tabii ki duvarda yaptığım kalf hareketiydi en çok da. Ama bu yanmalar da tabii ki hayata dair. Ay. Ve bugünkü dersimin de bu yorgunluk ve tatlışlıkla sizinle buluşmuş olmanın haklı ve mutlu gururu ile bu seti de videoların arasına bırakıyorum. Yarın stretch egzersizimizle kaldığımız yerden devam etmek üzere. Geçmiş olsun hepinize. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Likelamayı sakın unutmayın. Bay bay.